Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Böyle bir karton kutuyla bir siparişim geldi. İçeriğini inanın ben de hatırlamıyorum. Şu anda Bismillahirrahmanirrahim deyip kutuyu açıyorum arkadaşlar. Hep birlikte içinde ne var ne yok görelim inşallah diyorum. Hadi Bismillah. Şuradan kestik. Bu tarafı da keselim. Şöyle. Burayı da kestik abi. Şimdi kaldı yan taraflar. Yan taraftaki bantları da keselim. Burayı da keselim. Geri kaldı öbür taraf. Hemen öbür tarafı çeviriyorum. Buraları da kesiyorum. Ve kutunun ağzını açıyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım kutunun içeriğinde neler var neler yok. Hep birlikte görelim diyorum. Şurada arkadaşlar. He, evet arkadaşlar, bir kask siparişi vermiştim. Herhalde o gelmiş. Şu parçayı ayrı koyduklarına göre kask siparişi. Hemen şuradan kutudan çıkartıyorum. Değerli dostlar, bu yurt dışından geliyor. Biraz geç geldi. Ama inşallah sağlam gelmiştir. Evet arkadaşlar, aynen tahmin ettiğim gibi kaskım gelmiş arkadaşlar. Sipariş ettiğim kaskım gelmiş. İyi ki de gelmiş diyorum. Kutunun içinde başka bir şey var mı? Yok. Kaskımda şöyle bir şey arkadaşlar, bakınız. Şu şekilde. Şurası, şu bölüm çene bölümü arkadaşlar. Evet. Bu ayrı gelen parça da hemen şu şekilde şuralara montaj ediliyor. Değerli dostlar, öyle tahmin ediyorum ki bunlar da buralara böyle. Evet. Bakalım bunların vidaları var mı? Vidaları yoksa iş kötü. Bakınız şurada da üç tane vidası olması lazım arkadaşlar. Şu, evet. Bundan çıkmadı. Küçüğüne bakalım.
Küçüğünden de çıkmadı arkadaşlar. Bunların poşetleri içerisinden bunların vidası çıkmadı. Ha, şurada. Evet. Buraya takmışlar arkadaşlar. Buldum şu anda. Evet, buraya takmışlar. Şuradan koparttım. Civataları ve pulları da burada arkadaşlar. Evet. E, bunu da bu şekilde teslim almış oldum. Evet arkadaşlar. İyi seyirler. Gerisi bana kaldı. Şimdi bu vidalarla bunun montajını yapacağım arkadaşlar. İşlem tamam olacak. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. İyi seyirler. Allah'a emanet olun.